Ve peki şimdi siz hem Mehdi Aleyhisselam'dan hem Mesih Aleyhisselam'dan bahsettiniz. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde hep Mehdi ve Mesih kelimesi geçiyor. Peki bu iki ayrı insan mıdır? Veya nasıl bunu anlamamız lazım?
Aslında güzel konuya temas ettiniz. Çünkü biraz önce de zaten açıklamalarımda işte Mesih'ten bahsettim, Mehdi'den bahsettim, adil bir hakemden falan bahsettim.
Hı hı. Evet.
Ama bunlar benim sözlerim değildi zaten. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinden aldığımız. Çünkü hadisleri incelerseniz yani yüzlerce hadislerde Mesih'ten bahsediliyor, Mehdi'den bahsediliyor. Sonra işte adil hakemden bahsediliyor. Ama sonra bir hadisi daha var Peygamber Efendimiz. Bu netlik kavuşturuyor aslında, bir açıklıyor bu olayları.
Hı hı.
Diyor ki Mesih ve Mehdi tek kişiden ibarettir. Veya Mehdi Mesih'ten başkası değildir. Yani buna benzer bir ayet. Ayet diyorum pardon, hadis.
Hadis.
Yani burada da net bir ifadeyle Peygamber Efendimiz farklı farklı kişilerin aslında gelmeyeceğini söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Tek kişinin Mesih görevinde olduğunu veya Mehdi görevinde olduğunu ve adil bir hakem görevinde olacağını söylüyor bizlere.
Evet.
Yani tek kişi gelecekti ve o da vaatlere uygun olaraktan geldi. O da 1889 yılında Hindistan'ın Kadiyan şehrinde Allah'ın emriyle Müslüman Ahmediye cemaatini kuran Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'dan başkası değildir.
Evet.
Ve bunu araştırmak gerçekten Müslümanın aslında görevidir.
Hı hı.
Çünkü o kadar sahte Mehdiler türedi. Yani onları da anlamaya çalışıyorum. Biz de ilk duyduğumuzda belki işte sen de zamanında aynı şeyi hissettin, ben de aynı şeyi hissettim.
Evet.
Ya o kadar sahte Mehdiler çıktı.
Hı hı.
Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam Mehdi olduğundan bahsediyor bunlar. Acaba doğru mudur, değil midir, nereden bilelim değil mi? Bu soruları hepimiz sorduk.
Tabii.
Yani onların da bu tür soruları kafasında canlandırması gayet normal bir şey. Ama bizim istediğimiz onlardan fazla bir şey değil. Araştırmaya koyulmaları.
Hı hı.
Çünkü bir sürü, bir sürü yani onlarca değil, yüzlerce değil, binlerce Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın vaatlere uygun olaraktan gelen Mesih ve Mehdi olduğunu kanıtlayan bir sürü delilleri vardır. Yani bunlar üzerinde aslında kafa yormaları gerekiyor.
Hı hı.
Bunları araştırmaları gerekiyor. Ve araştırmaları sonucunda şayet ön yargısız araştırıyorlarsa Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ı Mesih ve Mehdi olarak kabul etmekten başka bir şey zaten çözüm yani oraya çıkıyor, yol oraya çıkıyor.
Evet. Evet.
O yüzden benim de onlara istirhamım araştırmaları ön yargısız ve dua eşliğinde umarız ve dileriz Allahu Teala onlara da yol gösterir ve ümmet artık birleşir. Çünkü ümmetin birleşme zamanı.
Amin. Amin inşallah. Peki.